Merhaba Kartallı çocuklar. Ben Kartal Belediyesi Kastamonu Şehit Şerif Abacı Kreşi'nden Burcu Öğretmen. Kreşlerimizde kısa bir mola vermişken, sizler evlerinizde gayet güzel dinleniyorken, bugün hep birlikte hem eğlenip hem öğreneceğimiz bir etkinlik yapmaya ne dersiniz? Evet, yapacağımız etkinliğin adı oblok hamuru. Oblok hamuru için bize gerekli malzemeleri size saymak isterim. Boş bir kap, mısır nişastası, su ve gıda boyası. Gıda boyası yoksa evinizde parmak boyası olabilir. Parmak boyası yoksa katmaya da bilirsiniz tabii ki de. İlk önce mısır nişastamızın hepsini döküyoruz kabımıza. Evet. Daha sonra gıda boyamızdan katıyoruz içine. İstediğiniz kadar katabilirsiniz. Suyumuzu yavaş yavaş katıp diğer elimizde de karıştırıyoruz çocuklar. Ayarlamasını kendimiz veriyoruz. Burada göz kararı katıyoruz. Çocuklar, bu etkinliğimizin yüzeyi bir sulu, altı ise katı olmaktadır. Bunun sebebi ise mısır nişastasının ince uzun tel yapısına sahip olması. Karıştırıyoruz çocuklar. Ayarlamasını kendimiz veriyoruz. Burada göz kararı katıyoruz. Çocuklar, bu etkinliğimizin yüzeyi bir sulu, altı ise katı olmaktadır. Bunun sebebi ise mısır nişastasının ince uzun tel yapısına sahip olması, suda çözülmeyi ama yayılıyor olmasından kaynaklanmaktadır. Elimize aldığımızda, bakın şimdi size gösteriyorum. Elimize alıyoruz. Baskı uyguladığımızda bunu top yapabiliyoruz. Ama kendi haline bıraktığımız zaman görüyorsunuz ki yayılıyor çocuklar. Evet, bir daha yapalım. Bakın. Evet, bu eğlenceli oblok hamurunu sizler de evlerinizde yapabilir, hem eğlenip hem öğrenebilirsiniz. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğü'nün bir sonraki videosunda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın, evde kalın çocuklar.